Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bu dersimizde YAML formatını inceleyeceğiz ve GitLab üzerindeki YAML kullanımını, kullanım örneğini inceleyeceğiz. Ee, şu şekilde ilk önce şu eski şeyimi kapatayım. Evet. YAML kullanımı, YAML formatı bizim için aslında Docker'dan da alışık olduğumuz üzere e, daha düzgün ve okunaklı hale gele, getirilebilen, aynı JSON ve X M L gibi çalışan okunabilir bir format. JSON ve X M L'den farkı pek yok aslında. Yani farklı değil. Yazılışları tamamen farklı ama JSON ve X M L hangi amaca hizmet ediyorsa YAML da aynı amaca hizmet ediyor. GitLab Pipelines, Docker, Compose gibi birçok, Kubernetes gibi birçok platform YAML formatını kullanıyor. YAML formatı aslında zaten bizim için çok basit bir format. Açıkçası şu şekilde de tanımlanabilecek kadar user name gibi tanımlanabilecek bir format. Formatın kendi bir özgün bir şekli, sadece belli yazım kuralları var. Mesela bir array tarzı, bir dizi tarzı bir şeye gidecekseniz bu şekilde satırlarla e, bu şekilde gidebilir, gidebileceğiniz bir yapı. Nesneleri tanımlamak için de iki nokta açarak ilerlediğiniz bir basit, basic bir yapısı var. Biz GitLab üzerinde YAML dosyaları oluşturarak hem GitLab'in hangi YAML kodlarını ve özelliklerini kullanacağımıza değineceğiz. Hem de e, derinlemesine bir inceleme yapmaya çalışacağız örneklerle beraber. Bunun için ilk önce projenize gir- girmeniz gerekiyor. Projenize girdikten sonra her şeyden önce ilk konumuz environment. Environment konusu aslında bizim ortamlarımız, test, U A T, prod gibi adlandırdığımız ortamlarımız. Projeniz çünkü her ortamda farklı davranış gösterecektir. Mesela örnek veriyorum, test ortamında test veri tabanına verileri atacakken ya da test kuyruklarını dinleyecekken live ve prod ortamda prod D B'yi okuyacak ve prod, e, kuyruklar, e, kuyruklara entegre olup consume edecek gibi örneklerden düşünebiliriz. E, bunun için de Operate menüsü altında Environment seçeneği mevcut. Environment burada aslında GitLab üzerindeki environment şunu sağlıyor. Bu environment'lara bağlı değişkenler yapabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse mesela bir I S pool var, yani test için aynı makinede çalışıyor. Test ve prod'un olduğunu hayal edelim. Biri C'nin inetpub'ında test, e, altında çalışıyor. Biri de C, D'nin inetpub'ın ya da C'nin inetpub'ında yine test olmayan bir klasör için çalışıyor gibi adlandırabiliriz. Bir environment oluşturalım. Mesela şöyle diyelim. Bir tane test adını verelim.
Sonra bir tane de prod adını verdiğimiz, production adını verdiğimiz bir environment'ımız olsun. Environment'larımızı oluşturduk. Şu an iki tane environment'ımız var. Şimdi biz değişkenlerimizi oluştururken bu değişkenleri kullanma seçeneğini e, hem değişkenleri göreceğiz bu, bu konuda, hem variable konusunu göreceğiz, hem de environment konusunu aslında çifte görmüş olacağız. Şu şekilde projenize geldikten sonra settings bölümünde C I C D menüsü yolunu takip ederek variables seçeneğini göreceksiniz. Variables bizim projemizin altında kayıtlı olan değişkenlerimiz. Bunlar C I C D tarafından kullanılan değişkenler. Add variable diyerek e, bir değişken oluşturmak istiyoruz. Burada bir yanda bir açılan sidebar'da çeşitli bilgiler var. Tipi variable mı, file mı? İki çeşit verebiliyorsunuz. Hangi environment'a ait olacak? Mesela demin oluşturmuş olduğumuz environment'lar buraya geliyor fakat yapacağınız şey environment bağımlı da olmayabilir. Yani her environment için aynı değeri taşıyabilir. Biz farklı örnekler üzerinden gideceğiz. Mask variable, verinizi şifrelemek ya da maskelemek istiyorsanız burada bu seçeneği kullanabiliyorsunuz. E, expand variable reference, yani do, dolar işaretiyle kullanarak mapleyip referanslayabileceğinize dair bir e, seçenek. Buraları genelde dokunmuyoruz. Bir description vermek isterseniz ver, verebilirsiniz. Ben şöyle yapmak istiyorum. Mesela I S path adını verdiğim bir ıı, değişkenim olsun ve diyeyim ki inetpub şu şekilde bir path vermek istiyorum. Demem lazım ki test nokta muratdinç nokta dev. Bu benim test e, environment için oluşturduğum I S path değişkeni. Şu an bunu oluşturdu. Şimdi ben bir de production için I S path oluşturmak istiyorum. Yine aynı isimde oluşturabiliyorum. Bu sefer bunda da test olmasın. Evet, bu variable'ımı da oluşturdum. Bunlar cebimizde dursun. Bir tanesi farklı oldu ama önemli değil. Şimdi ilk önce bunları cebimize koyduktan sonra sırada GitLab C I dosyamızı oluşturma işi var. Şu an projenizde pipelines, e, build pipelines yolunu izlediğiniz zaman projenizde hiçbir GitLab C I dosyası olmadığını fark edecek GitLab ve size bir GitLab C I dosyası oluşturmanızı söyleyecek. Burada çeşitli kullanabileceğiniz template'ler var. Django için var, Docker için var, nokta net için var, Laravel için var. Yani aklınızın alabileceği birçok şey, birçok platform için yapılmış hazır template'ler var. Bunları kullanabilirsiniz dilerseniz ama bunlar sadece belli bir aşamada size yardımcı olacak. Yani istediğiniz bütün süreci size sağlamayacak. O yüzden e, biz kendi template'lerimizi, yani kendi GitLab C I YAML'larımızı oluşturarak bütün deploy sürecini ele almaya çalışacağız.
GitLab C I'de şu şekilde yapabilirsiniz. Pipeline Editor'e de gelebilirsiniz. Pipeline Editor'den Configure Pipeline diyebilirsiniz. O sizin için normalde test olan bir bir dosya oluşturacak ve çok bir anlamı olmayacak açıkçası. O sadece size stage'leri ve job'ları gösterebileceği bir alan yapmaya çalışacak. Şimdi ilk konumuz environment konusu olduğu için environment'lara göre bir değişken kullanımına gitmeye çalışacağız. Şöyle yapacağız. Ee, ilk örneğimizde değişkenimize, yani environment'ımıza göre bir değişken oluşturmaya çalış, değişken yazdırmaya çalışacağız. Şöyle yapalım. Ee, deploy to staging, stage, deploy. Şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Stage konumuz da var. Stage konumuzu inceleyeceğiz. Stage demek faz demek aslında arkadaşlar. Şöyle olabilir. Build, test, deploy seçenekleri olabilir. Bunlar bizim stage, stage'lerimiz, yani e, fazlarımız. Stages, pardon, yanlış yazdım. E, bu fazlar mesela build fazı altında oluşabilecek job'ları listelediğiniz yer, test stage'i test işlemlerini koşacağınız yer ya da deploy dağıtım yapacağınız yer olarak görebilirsiniz. Bunun için de dediğim gibi bunu ne kadar arttırıp azaltmak sizin elinize kalmış bir şey. Ben sadece şöyle yapayım hatta. İlk aşamada build olarak bahsedeyim. Sonraki konuda daha çok değineceğim. Şöyle yapalım. Build to staging ya da build to test diyelim. Script. Şöyle bir şey yapalım. I S path environment test demek istiyorum. Bu benim e, test environment'ında çalışacak kodum. Diğeri de production ortamda çalışacak kodum. Diyelim ki prod'un build ile e, şeyinkini farklı alıyorum. Testing'ini farklı alıyorum, örnek veriyorum. Bu şekilde bir yaptık. Commitliyorum. Commitledikten sonra pipeline'ımı kontrol edeceğim ama şu an bunun için hangi şeyi bir kullandığımı onu bir görmem gerekiyor. Build to test şu an çalışıyor çünkü bir triggerlama söz konusu oldu. Bakın, I S path bu test için olan, test environment'ında çalışan. Build to prod ise benim e, production ortamı için çıktısını gördüğünüz zaman aslında şöyle oldu.
Benim test environment'ında çalışan job'ım, build stage altında çalışan job'ım gitti. Testteki variable'ları okudu. Orada I S path variable olduğu için teste göre olanını getirmeye çalıştı. Prod dediğimiz alanda da environment'ını production olarak verdiğim alanda çalıştı ve gidip yine aynı I S path e, kolonunu okuyarak, e, değişkenini okuyarak ilgili değeri getirdi. Aslında pipeline'ımda herhangi bir tetikleme sınırı olmadığı için de şu an kaydettiğim gibi sanki bir commit atılmış gibi master'a tetikleme işlemini gerçekleştirdi ve bana sonuçları yazdırdı. Burada sonuçları çalışan passed olduğunu görüyoruz. İki tane seçenek, yani build'de çalışmış iki tane e, seçeneğimiz olmuş. İki job'umuz olmuş. Biri production için, biri test için. Test için olana girdiğimizde test değişkeninin, prod için olana girdiğimizde ise prod değişkeninin yazdırıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde environment konusunu e, basic anlamı öğrenmiş olduk. Şimdi stages konusuna geçelim. Stage'lerimiz bizim dediğim gibi aşamalardan oluşuyor. Mesela projeniz birkaç farklı aşamadan geçerek C I C D sürecini tamamlıyor olabilir ki zaten hep genelde böyle olur. Örnek vermek gerekirse bir build aşamamız var, bir test aşamamız var, bir de deploy aşamamız olsun. Ben şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir önceki kullandığım değişkenleri artık variable konusuna da değinerek e, proje şey C I dosyası içinde variable konusuna da değinerek şöyle yapmak istiyorum. Variables application environment. Ben bunu şöyle vermek istiyorum. Test olarak vermek istiyorum ve environment'a da şu değeri vermek istiyorum. Şuradaki seçeneği kaldırıyorum. Build to test demiyorum çünkü ben buradan artık environment'ımı tek bir variable üzerinden yöneteceğim. Yani ben buraya test verdiğimde bütün job'lar teste göre çalışacak. Stage'lerin altındaki job'lar. Bütün e, prod verdiğimde bütün hepsi prod'a göre dönecek. Aslında bir önceki yazdığıma göre daha efektif oldu. Şimdi üç tane stage yarattık. Stage'lerimizin ne anlama geldiğini build aşamasında göreceğiz. Şöyle build adını verelim. Ne diyelim ki burada projemizin build olduğunu varsayıyoruz. Bir de test aşaması job'ı vermek istiyorum ve bu diyorum ki bu test aslında test stage'inde çalışıyor. Hatta şöyle diyelim. Test coding, test completed.
Test aşamasında iki tane şey yapmak istiyorum. Ve diyelim ki iki tane testim var benim, örnek veriyorum. User interfaces. Örnek de bir otomasyon testi daha koşturduğumu düşünüyorum. Sanki bir test kodu varmış gibi script'in içinde. Yalnız bu scriptler şöyle oluyor. Bunun çalışma mantığındaki runner bizim ilk eğitimlerimizde kaydettiğimiz runner'larda devreye giriyor. Çünkü özel bir runner vermedik. Bunu da e, runner verme işini de öğreneceğiz. Yani şu an ikisinde de çalıştıracak pozisyonda yapmaya çalışıyoruz. E, test user interface. Testin ikinci adımı. Diyelim ki buraları da geçti. Sanki kodu ben deploy ediyormuş gibi artık burada. Bunu da stage deploy altına deploy package diyelim. Bunu da deploy stage altına almak istiyorum ve diyorum ki deploy completed. Şimdi bu e, script'i kaydediyorum ve pipeline'ım zaten otomatik olarak devreye giriyor şu an. Şu an pipeline'ım devreye girecek. Da girmesi gerekiyordu. Evet, girdi. Kendi kendine geldi. Bakın, oluşturduğumuz stage'lerin geçtiği aşamaları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İlk önce build'de tek bir aşama vardı. Build adını verdim. Sonra testte iki aşama yaptım. Yani bunların sıralaması bile YAML'da oluşturduğunuz sıralamaya göre oluşuyor. Ve deploy aşaması vardı. Mesela build'e bakalım. Burada environment değişikliği de yapmıştık. Bakın, ben projenin en başında, yani pipeline editörümde gidip app environment'ı test olarak verdiğim için bütün environment'lar teste göre oldu. Yani environment testin içindeki bütün variable hangisini kullanırsam kullanayım test için olanlar gelecekti. Burayı production yaptığım anda ve dosyayı kaydettiğim anda artık production için olanları basacak ve böylece bütün job'ların içinde environment'ları tek bir noktadan yönetebilecek pozisyona geliyorum. Şöyle çalıştığında da zaten baktığımızda şöyle bir geri geleyim. Deploy package bu da çalışıyor. Bütün aşamalar tamamlandı ve passed verdi. Yani kodu build hayali olarak bir build işlemi gerçekleştirdik. Gittik test değişkenini yazdırdık. Test coding ve user interface diye iki adım yaptık. Ve bunlar da çalıştı. Test completed infosunu verdi. Bunu da zaten script içine yazmıştık. Yine diğer user interface de aynı şekilde. Deploy package da aynı şekilde deploy completed mesajını verdi ve job işini tamamladı. Şimdi bizim en çok e, dikkat etmemiz gereken konu şu. Şurada görmüş olduğunuz sıralama aslında kodda oluşan sıralamadan hiçbir farkı yok. Yani yaptığınız YAML'daki sıralama burada nasıl verdiyseniz, hangi sırayla yazdıysanız e, pipeline'e de aynı şekilde geçiyor. Farkındaysanız build, test ve deploy adında bir sıralamasıyla bir stage yapılandırması yapmıştık. Birden fazla stage oluşturmuştuk. O stage'ler aynı şekilde buraya geldi. Stage'lerin kendi içindeki fazlar da zaten buna göre şekilleniyor arkadaşlar. Ee, verdiğiniz sıralamaya göre çalışıyor. O yüzden yani nasıl hangi sırada çalıştırmam gerekiyor diye düşünüyorsanız YAML içinde verdiğiniz sıranın çalış verdiğiniz sıralamanın çalışacağını anlatabilirim E, anlatmış ol- olurum bu şekilde. E, variable konusuna da geçtikten sonra bir e, trigger ve include konularımız var. Trigger konularımızda trigger aslında tetikleyicilerimiz. E, buralara e, bu tetikleyiciyle trigger etme şartları verebiliriz. Buralara e, job'larımızın adlarını verebiliriz. Ve birçok örnek dosya verebiliriz. Mesela örnek verecek olursak şöyle ki e, ben bu örnek bir Docker C L I'da yapmak istediğimiz bir e, yaptığımız bir e, dosya. Bunu kullanacağız. Ne yapacağız? E, buradaki scriptle bir Docker build'i alıp C I sürecini, sadece C I sürecini GitLab üzerinden yönettiğimiz bir sürece gideceğiz. Trigger'da bizim şey e, dosyanın hareketlenmesini, hangi aşamalarda çalışacağına ya da hangi aşamalarda tetikleneceğine dair ayarları yaptığımız bölüm. Include bölümü ise başka bir projenin içinde ya da GitLab içinde yetkiniz olan projeler içerisinde şu şekilde bakalım. Burada diyelim ki örnek veriyorum bir YAML dosyası daha vardı. Adının GitLab C I olmasının bir önemi yok. O YAML dosyasını projenin aynı bu GitLab C I'nin içine include ederek kullandırtabiliyorsunuz. Aslında kodlarınızı orada da çalıştırıp sadece buradan include yaparak da tetikleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde birkaç örnek, hatta bir paralel konumuz daha var. Paralel konusu da aslında çok basit e, konu. E, paralel bir pipeline içindeki işlerin paralel olarak çalıştırmasını sağlar. Bu da sürecin hızlanmasına yarar. Örnek veriyorum. Paralel olarak iki adetle çalışsın dediğiniz andan itibaren iki adet paralel olarak iki adet çalışır ve işlerinizi hızlandırmanıza yardımcı olur. Ama ben bunları genelde nokta NET projelerde kullanmadığım için sadece böyle bir özelliğin varlığından bahsetmek için bunu size anlattım. Genel olarak konularımız e, bu şekilde arkadaşlar. YAML içindeki konularımız bu şekilde. Bunları örneklerle pekiştirmeye çalış çalışacağız. Bu kod, şu an yaptığımız pipeline dosyası aslında çok bir şey ifade etmiyor. Sadece kurmuş olduğumuz runner'lar üzerinde stage aşaması, environment'ı, e, bu environment'lara bağlı variable'lar ya da bağlı olmayan variable'ları kullanımını, paralel kavramını, stage kavramını, e, trigger ve include kavramlarını görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde container ve artifact registry konularıyla ilgileneceğiz ve burada örnek bir C I yapılandırması, örnek bir C I yapılandırmasına gideceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.